Herkese merhaba arkadaşlar, ben Max. Bugün birlikte eee, bir duyuru gibi bir şeyle beraberim arkadaşlar. Normalde duyuruları ben genelde bilgisayarımda çekiyorum biliyorsunuz ki. Ama bu sefer çekemiyorum. Nedeni e, arkadaşlar bilgisayarımdaki bütün programları, video çekme programları e, benim Action'ımda sorun oldu arkadaşlar. E, eskiden kasıyordu bayağı, e, şey oluyordu. Video donuyordu en sonunda. Şimdi de videoyu kaydetmiyor. E, mesela Action'ı kullananlar bilir. E, şimdi böyle kaydetmeye başladım mı kırmızı ışık yanıyor köşede. İmleç gibi bir şey var yani. E, o gösteriyor o kırmızı F dokuza bastım mı video başlatma tuşuna yani. E, ama sonrasında da göstermiyor, e, kaydetmiyor videoyu. E, arkadaşlar bunun sorununu bilmiyorum. Lütfen biliyorsunuz yorumlarda bırakın. Ama format atamam. Format atarsam çünkü büyük bir kısım şeyler gider. Ve çok önemli şeyler. Yani önemli. Ee, arkadaşlar bütün benim bilmediğim video çekme programlarına kadar denedim. Bandicam'i cracklemeyi, Keymaker'le cracklemeyi denedim. Olmadı. Ee, sonra Camtasia ile çekmeye çalıştım. Kaydetmiyor. Oyunu kaydetmiyor. Ee, sonra O B S var. Öyle bir kasıyor ki yirmi F P S'in üstünde alamıyorum arkadaşlar. Yani öyle bir video çekemem yani. Adama dalamam. Ee, ama maalesef yani normal bilgilendirici video gelebilir. Ee, ama onu da çekemedim arkadaşlar. Çünkü okul başladı biliyorsunuz ki ve ben yedinci sınıfım. Ee, ve sekizinci sınıfların konuları yedinci sınıfa alındı, <clears throat> alındığı için çok yoğunum arkadaşlar. Yoğun bir tempom var. Ee, çok çalışıyorum. Ee, elimden geldiği kadar e, derslerimi yüksek tutmaya çalışıyorum. E, ama daha sınav olmadık tabii ki de. Ama ilk konuları yani ikinci dönemde yüksek bir puan ortalamamın olması için e, bütün konulara çalışmam lazım. E, birinci dönemin konularından en son işlediğimiz konular çıkacak. E, ama birinci dönemde sınav notlarım iyi olmadı e, maalesef. Zaten anlatmıştım onu da. E, arkadaşlar neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Action'a lütfen e, biliyorsanız yazın yorumlarda. Çünkü böyle kanalı ilerletemem. Oyun videoları çekmek istiyorum ama başka videolar da çekeceğim dediğim gibi. Bilgilendirici video, YouTube rehberi falan falan. Ee, ben her zaman konulardan bahsediyorum, serilerden bahsediyorum. Emir'in masası e, yakında güzel bir şekilde gelecek arkadaşlar. Grafitilerimi göstereceğim. Grafitilerimden başka benim arkadaşımın yani Domdom Minecraft'ın. Domdom Minecraft'ta da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Domdom Minecraft'ın çizdiği resimleri göstereceğim. Doğukan gerçekten de çok iyi bir çizim yapan biri. Minecraft'taki karakterleri çiziyor. Sonra çok güzel Deadpool, Batman falan resimleri çiziyor. Zaten onları da sergiye götüreceğiz. Ben de grafitilerimi götüreceğim. Hocamız seçti bizi. Neyse, beni için teşekkür ederim hepinize arkadaşlar. Video like atmayı, like atmanız önemli değil bu video zaten. Ee, bay bay, görüşürüz yani. Bunu diyebilirim. Bay bay.